Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteniyle karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Edirnespor maçının ardından Ordu'ya dönen Orduspor 1967 bugünü yenileme çalışması yaparak geçirdi.
Orduspor 1967 hafif bir çalışma yaptı. Dün oynadığı Edirnespor maçı sonrası şehre dönen Orduspor 1967 yenileme antrenmanı gerçekleştirdi. İlk 11 oynayan futbolcular hafif bir program uygularken diğer grupsa taktik çalışması yaptı. Edirnespor karşısında aldığı beraberlikle puan sayısını 61 yapan Mor Beyazlılar ligde 4. sıradaki yerini korudu. Çarşamba gününden itibaren Gümüşhanespor hazırlıklarına başlayacak Orduspor 1967 Gümüşhane'ye galibiyet için gidecek. Sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan Mustafa Bayhan dışında eksiği bulunmayan temsilcimiz kalan iki karşılaşmayı da kazanarak ligi 3. ya da 2. bitirmek istiyor. Gümüşhanespor, Orduspor 1967 maçı pazar günü saat 15'te Gümüşhane Yenişehir Stadyumunda oynanacak.
3. Lig 2. Grup ekibi 52 Orduspor Darıca Gençler Birliği maçı hazırlıklarını 3 puan parolasıyla başladı.
3. Lig 2. grupta mücadele eden 52 Orduspor 37. haftada Darıca Gençler Birliği'ni konuk edecek. Şile Yıldız Spor'u 2-0 mağlup ederek moral bulan Mor Beyazlılar pazar günü saat 15'te Darıca ekibiyle karşılaşacak. Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak mücadelede 52 Orduspor en kötü ihtimalle 1 puan alması durumunda playoff'ları garantileyecek. 3. Lig 2. grup ekibi 52 Orduspor Darıca Gençler Birliği maçı hazırlıklarına 3 puan parolasıyla başladı. Teknik direktör Hasan Erkin Şimşir oyuncularına hedeflerinin Darıca maçında 3 puan olduğunu açıkladı. Mor Beyazlılar normal sezonda evinde oynayacağı son maçı kazanarak taraftarına armağan etmek istiyor.
Fatsa Belediyespor 33. haftada Nevşehir Belediyespor'u konuk edecek. Sarı lacivertler bu maçın hazırlıklarını sürdürüyor.
Fatsa Belediyespor sahasında son maçını oynayacak. 2021-2022 sezonunda 3. Lig 1. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor bu sezon sahasında son kez taraftarıyla buluşacak. Ordulu Teknik Direktör Cüneyt Tiryaki'nin çalıştırdığı Nevşehir Belediyespor'u konuk edecek Fatsa Belediyespor galibiyeti taraftarına armağan etmek istiyor. Oynadığı son 6 maçta 5 beraberlik bir de galibiyet elde eden Fatsa Belediyespor 6 haftadır yenilmiyor. Playoff hedeflediği ligde Ligi orta sıralarda kapatan temsilcimiz gelecek sezonla ilgili çalışmalara başlayacak. Yönetim kurulumuza oturup planlamalar yapacağız diyen teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu, hedefi olan en az playoff oynayan bir ekip kurmak istiyorum dedi. Fatsa Belediyespor, Nevşehir Belediyespor maçı 1 Mayıs Pazar günü saat 15'te Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.